O kim?
O olaya bakın oğlum. Ciddi sikiyor lan.
Ya sikiyor denmez ona.
E sikiyor, ne diyeyim ben buna?
Alacağım de alacağım.
Lan sen ne yapıyorsun burada gene ya? Ya orospu bir durur musun? Orospu bir dur. Orospu sakin, orospu sakin. Sonra sikeceğim, sonra sikerim. Ah! Niye vurdun?
Ne demek ya?
Öyle kandırıp kaçacağım ya. Sen manyak mısın ya?
Hayır. Anama ana diye.
Selam. Aa gitmişler. Burada basmıyor muydu oğlum? Aa oraya patlamış.
Aa!
Ananı sikerim amına kodum.
Bismillah.
Bizi aldı sikmeye götürüyor herhalde vallahi.
Aa çıktı. Benim küfür öğrenmem lazım aşkım.
Neyle ilgili bebeğim?
Çok sinirlendiğimde küfür etmek için.
İsteksiz gecenin çocuğu.
Odayı incelesek ya. Niye odayı incelemedik? Aa, hareketlere bak.
Gençliğin dibine vuruyoruz yani. Çok hızlıyız. Seriyiz.
Sevgilin kim o zamanlar?
Bilmiyorum kaç tane bir sürü vardı herhalde. Ben sevgili takılmıyordum. Bizde fuck buddy vardı Baboli.
Bir sorarım ben sana.
Sana edit izleyelim ya. Burcu abi edit ya, edit izleyelim. Edit izleyelim. Siktir git. Yine bak solda.
Aa, ya of konuşmasana korkuyorum.
Kesin düşeceğiz ama.
<laughs> Aynen.
Aha. Şuradan bir şey iterse.
Geliyor.
Amına koydumun namussuz, haysiyetsiz iblisi seni.
Çık. <gasps> Çıksana.
Ah! Ah! Ananı siki.
Sevle sevle.
Yarrağı yedik.
Kaçamaz mısın? <gasps> Canlı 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 canlı. Aşkım çocuk çocuk aşkım koş ne olur. <gasps> Siktim ben. <laughs>